Bu videoda iki korku ütopyasından hangisinin günümüz dünyasının geleceği olabileceğini anlatacağım. Çünkü bizler geleceği her zaman merak ederiz ve tahminlerde bulunuruz. Fakat geleceği tahmin etmek hiç de kolay bir şey değildir. İşin içerisine insan girdiğinde tüm tahminler boşuna olabilir. İster sosyolog olun, ister felsefeci ya da tarihçi. İnsanı ya da insanları tahmin etmek hiç de kolay değildir. Örneğin Karl Marx, İngiltere'de sanayi devriminin ardından sömürülen işçilerin birleşip bir devrim yapacağını öngörüyordu. Ama öyle olmadı. Devrim bir tarım toplumu olan Rusya'da başladı. Çünkü İngiltere her zamanki gibi uyanıklık edip reformlarla işçi haklarını küçük küçük iyileştirdi. Evet, tahminlerimize geçelim. İlk olarak İngiliz yazar George Orwell'ın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1949'da yayınladığı 1984 adlı eserine bakalım. Bu eser dünyamız için son derece karamsar bir gelecek öngörüyor. Gerçekten de günümüz dünyasına baktığımızda demokrasinin şeklinin değiştiğini ve merkezi yönetimlerin, tek başkanların gücünü arttırdığını görebiliyoruz. Ve hemen aklımıza 1984'teki olaylar gerçek olabilir mi gibi söylemler geliyor. 1984 kitabında devletin adı Okyanusya ve başındaki güç ise partidir. Parti resmen her şeye hakimdir. Ne düşüneceksin, ne söyleyeceksin, ne de hissedeceksin. Hepsine parti karar verir. Partinin başında ise bir figür var. Büyük birader. Büyük birader aslında bir insan mı, bir sembol mü belli değildir ama her yerde fotoğrafları vardır. Fakat gerçekte kimse onu görmemiştir. Sürekli büyük birader seni izliyor diyorlar. Yani yaramazlık yapma, her şeyin farkındayız havası. Halk ise resmen robot gibi olmuştur. Partinin her dediğine inanmak zorundadır. Örneğin parti dün 2 artı 2 4 dediyse bugün 2 artı 2 eşittir 5 diyebilir. Ve halk bunu hiç sorgulamadan inanır. Çünkü sorgulamak yasaktır. Kimse bu saçma, neden böyle diyemez. Zaten derse hop ortadan kaybolur. Yani buharlaştırılır. Gecenin bir yarısı evinizden alınıp buharlaşmış gibi ortadan kaybolup yok edilirsiniz. Sanki öyle bir insan hiç yaşamamıştır. Devletin halkı yönetmek için kullandığı 3 ana slogan vardır. Bunlar sürekli tekrarlanır. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür.
İlk duyduğunda insan ne saçmalık bu diyor ama partinin sistemi işte böyle işliyor. Gerçeği ters yüz edip insanları kontrol altında tutarlar. Halkın durumu içler acısıdır. İnsanlar aşırı fakir, yiyecekleri hep kötü, evleri bakımsız ve hayatları monotondur. Sürekli partinin yalan haberlerini dinlemek zorundadırlar. Bir de arada nefret seansları vardır. Herkes toplanıp partinin düşmanı olarak gösterilen insanlara, mesela Emmanuel Goldstein'a bağırıp çağırıp nefretlerini sunarlar. Kimse bunu neden yaptığını bile bilmez. Yani millet kendi dertlerini unutup sahte bir düşmana öfkesini kusar. En ürkütücü olanı ise partinin halkı sürekli gözetlemesi. Evlerde teleekran denen bir cihaz vardır. Hem televizyon gibi çalışıyor hem de seni izliyor. Dışarısı ise gizli ajanlarla doludur. Bir hareketin yanlış anlaşılsa ya da yanlış bir yüz ifadesi takınsan düşünce suçu işlediğin için seni tutuklayabilirler. Kısacası devlet halkı sürekli korku ya da yalan bir manipülasyonla kontrol eder. Halk ise bunu fark edemeyecek kadar uyuşturulmuş durumdadır. İşte böyle bir dünya 1984. Şimdi gelelim diğer bir korku ütopyamız olan Cesur Yeni Dünya kitabına. Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünya eserinde devlet ve halk George Orwell'ın 1984'ünden çok farklı ama yine aynı derecede ürkütücü bir şekilde betimlenir. Bu dünyada tüm dünyayı yöneten tek bir hükümet vardır. Dünya devleti. Devlet düzeni sağlamak için baskı değil, haz ve mutluluk kullanır. İnsanlar sürekli mutlu olmak zorundadır. Çünkü mutsuzluk tehlikelidir. Ama bu mutluluk sahtedir. Uyuşturucu, şartlanma ve eğlenceyle yapay olarak sağlanır. Devlet insanları kuluçka ve şartlandırma merkezi adı verilen yerlerde üretip büyütür. Yani artık aile yok, anne baba kavramı yok. İnsanlar makinelerle üretiliyor ve sosyal sınıflara göre programlanıyorlar. Herkes doğuştan hangi sınıfa ait olacağını biliyor. Sınıflar basitçe şöyledir. Alfa sınıfı en zeki, en elit sınıftır. Yönetim ve bilim işlerini yaparlar. Beta sınıfı alfalara destek olan bir üst sınıftır. Gamma, delta ve epsilonlar ise fiziksel işler yapan, düşünmeyen daha alt sınıflardır. Doğan her birey sınıfına uygun şekillerde şartlandırılır. Mesela epsilon sadece basit işlerle uğraşacak şekilde programlanır ve bundan mutlu olacak şekilde eğitilir.
Halk tamamen mutlu köledir. Bu dünyada herkes sürekli mutlu ama bu mutluluk tamamen yüzeysel ve yapaydır. Bir sorun mu var? Hemen Soma adında bir hap alıyorsun ve kafan güzelleşiyor. Soma bir tür uyuşturucu ama yan etkisi yok gibi görünüyor. İnsanlar bu yüzden hiçbir şeyi sorgulamıyor. Eğlence, seks ve tüketim halkın hayatını domine eder. Her şey bir tür eğlenceye dönüştürülmüştür. Sporlar, teknoloji, filmler. İnsanlar düşünmek yerine sürekli bir şeylerle oyalanıyor. Derin duygular ve gerçek ilişkiler yok. Sevgi, aile, sadakat gibi kavramlar tamamen ortadan kaldırılmıştır. Seks tamamen serbest ve duygusuz bir şekilde yapılır. Her gün başka bir insanla seks yapmanız beklenir ve herkes herkes içindir sloganıyla hareket edilir. Bir sorun olduğunda insanlar mutsuzluğu çözmek yerine kaçmayı tercih eder. Çünkü mutsuzluk yasak gibi bir şeydir. Aynı zamanda ayıp olarak karşılanır. Herkes sistemi olduğu gibi kabul eder. Devletin üç temel sloganı vardır. Topluluk, kimlik ve istikrar. Devletin amacı herkesin ait olduğu sınıfta mutlu bir şekilde yaşaması ve asla sistemi sorgulamamasıdır. Bu yüzden bireysellik tamamen yok edilmiştir. İnsanların düşünmesine, farklı olmasına asla izin verilmez. Kısaca, Cesur Yeni Dünya'daki devlet ve halk baskıdan ziyade manipülasyon ve haz üzerine kuruludur. İnsanlar özgür gibi görünse de aslında sistemin kölesidir. Fark şu ki bu kölelik onların hoşuna gider. Çünkü mutsuzluğun ne olduğunu bilmezler. İronik ve düşündürücü bir toplum modelidir. 1984 adlı eserde insanlar sürekli bir baskı halinde oldukları için bunun farkındadırlar. Fakat Cesur Yeni Dünya adlı eserde insanlar sürekli mutlu olduklarını düşündüklerinden sorunun ne olduğunun bile farkında değildirler. Kısaca 1984 ve Cesur Yeni Dünya kitapları her ikisi de distopik toplumlar yaratmışlar ve her ikisi de bireylerin özgürlüğünü kısıtlayan sistemleri anlatmışlardır. Ama her ikisi de bunu farklı bir şekilde yapmıştır. Öncelikle bu iki eserin benzerliklerine bakalım. Benzerlikler. Bireysel özgürlük kısıtlaması. Her iki dünyada da bireylerin özgürlükleri yoktur. İnsanlar toplumun belirlediği kurallara uymak zorundadırlar.
1984 kitabında insanlar sürekli gözetlenir ve ne düşündüklerine kadar kontrol edilirler. Cesur Yeni Dünya kitabında ise insanlar fiziksel olarak özgür gibi görünse de aslında tüm düşünceleri ve duyguları devlet tarafından şekillendirilir. Her iki dünyada da devletin mutlak bir gücü vardır. 1984'te parti her şeyin kontrolünü elinde tutar. Cesur Yeni Dünya kitabında ise dünya devleti insanların duygularını ve hayatlarını sürekli olarak yönlendirir. Her ikisinde de manipülasyon vardır. Her iki sistem de halkı kendi çıkarları doğrultusunda manipüle eder. 1984'te insanlar korkutularak, tehdit edilerek kontrol edilir. Cesur Yeni Dünya kitabında ise insanlar mutlulukla manipüle edilerek kontrol edilir. Yani insanların mutsuz olmamaları için her şey yapılmıştır. Bu iki eserin farklılıkları. Kontrol yöntemleri farklıdır. 1984'te devlet korku ve zorla kontrol ediyor. İnsanlar sürekli gözetleniyor, her hareketleri izleniyor ve yanlış bir şey yaparlarsa işkenceyle cezalandırılıyorlar. Cesur Yeni Dünya'da ise kontrol, mutluluk ve haz üzerinden sağlanır. İnsanlar sıkılmasın, mutsuz olmasın diye sürekli eğlence, seks, uyuşturucu kullanımı teşvik edilir. Halkın yaşam şekilleri farklıdır. 1984'te halk yoksulluk ve korku içinde yaşar. Yaşamları çok zordur. Sürekli izlenirler. Geçmişleri değiştirilerek sürekli kafaları karıştırılır. Cesur Yeni Dünya'da ise halk mutlu ama bu mutluluk yapay ve boş. Her şey eğlencelik ve yüzeysel. İnsanlar yaşamın anlamını ya da derinliği üzerine düşünemezler. Toplum yapıları farklıdır. 1984'te toplumsal sınıflar net bir şekilde ayrılmıştır. Parti üyeleri elit sınıftayken geri kalan halk ezilir ve sürekli açlık çeker. Cesur Yeni Dünya'da ise sınıflar var ama herkes kendi sınıfında mutlu. Alfalardan epsilonlara kadar herkes yerine göre mutlu. Sınıf farkı olsa da insanlar mutlu oldukları için sistemden şikayet etmezler. İnsan ilişkileri farklıdır. 1984'te insanlar birbirlerine karşı güvensiz ve duygusal bağlar kuramazlar. Aşk yasak ve insanlar arasında devletin istediği şekilde yaşamaya zorlanırlar. Hatta antiseks örgütleri vardır. Cesur Yeni Dünya'da ise insanlar cinselliği serbestçe yaşarlar ama duygusal bağlar yoktur. İnsanlar birbirlerine aşk yerine sadece haz peşinde koşarlar. 1984'te insanlar korku içinde, Cesur Yeni Dünya'da ise insanlar mutluluk adı altında kontrol edilirler. Evet, sizce gelecekte bu iki örnek arasından hangisinin olma olasılığı daha yüksektir? Yorumlarda buluşalım.